Neyi kutluyoruz?
Bizi yeniden buluşturan yolu kutlayalım bugün.
Gerçekten çok üzgünüm. Tekrar özür dilerim.
O mesaj neydi lan?
Sinem.
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gülsüm'ün gerçekleri ortaya çıkarmasını istiyorsanız ve ayrıca Hançer'in diziye devam etmesini istiyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Hançer diziye devam edecek mi? Gülsüm gerçekleri ortaya çıkaracak mı? Metin sayesinde Mukadder'in sonu mu gelecek? Beyza ne zaman tutuklanacak? İşte merak ettiğiniz bütün sorulara bu videomda cevap vermeye çalışırım arkadaşlar. Gelin dizisinin yeni bölümünde Hançer, Cihan ve bebeği için mücadele etmeye devam edecek. Ama Cihan bir süreliğine Hançer'in neden bebeğini önemsediğini anlamayacak. Cihan Hançer'e senin bebeğini istemiyorum imasında bulunsa da Hançer tepkisini sert bir şekilde ortaya koyacak. Cihan ise Hançer'in bu konuda anlayışla karşılamaya karar verecek. Gülsüm Beyza'nın katil olduğunu ortaya çıkaracak. Ama ilk başta Gülsüm'ü bu girişiminde başarısız kalacak. Çünkü Beyza Gülsüm'ün kendisine sesini almaya çalıştığını fark edecek ve Gülsüm'ü tehdit edecek. Bu yüzden Beyza'nın katil olduğu bir süre daha anlaşılmayacak. Diğer yanda ise Gülsüm'ün başka planı olacak ve Beyza'nın bir katil olduğunu itiraf ettirince hemen bir ses kaydını Beren ve Engin'e götürecek. Engin ise ilk başta Cihan'a bu sesi dinletmeyecek. Ardından Engin Beyza'nın tutuklanması için işlemlerini başlatacak. Sinem Mukadder'in psikolojik ve fiziksel baskısına maruz kalacak. Sinem kızı için her şeyi alttan alacak ve sabredecek. Ama Hançer Sinem'i kurtarmak için çabalayacak. Çünkü Hançer Sinem'i ablası olarak görüyor ve ona bir zarar gelmesini istemeyecek. Cihan Hançer'in çabasını görünce Mukadder'e hesap soracak ve Sinem'in nerede olduğunu öğrenecek. Sinem ise gerçekleri gizlemeye devam edecek. Kızını korumaya çalışacak. Metin gerçekleri ortaya çıkarması hayli uzadı. Ama sezon finali bölümünden önce Metin Cihan'ın karşısına çıkarak tüm gerçekleri anlatacak. Cihan öldü sandığı abisini karşısında görünce şok olacak. Ama sonrasında Cihan sakinliğini koruyacak ve abisini dinleyecek ve Cihan Mukadder'in hayatlarını kararttığını sonunda öğrenecek. Çünkü Metin tüm gerçekleri anlatınca Mukadder ve Nusret'in bir katil olduğu ortaya çıkacak. Cihan Mukadder ve Nusret'i tutuklatıp hapse gönderecek.
Dizimiz Haziran ayının gelmesiyle ara verme dönemine girecek. Bu nedenle şimdiden dizideki konular hızlı bir şekilde ilerleyecek. Cihan Hançer'in kendisinden hamile kaldığını sonunda öğrenecek. Çünkü Cihan Melih'i öldürmek üzereydi. Sinem, Fadime ve Hançer Melih'e bir zarar gelmemesi için gerçekleri sonunda ortaya çıkaracak. Cihan da aslında Hançer'in kendi bebeğine hamile kaldığını öğrenecek. Mutluluktan havalara uçacak. Peki arkadaşlar, sizce Gülsüm gerçekleri ortaya çıkarabilecek mi? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu açmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın.